Saat 02:17'in telefon Bağcılar'daki küçük dairenin karanlığında çaldı ve iki vardiyada çalışan otomotiv tamircisi olan yalnız bir babayı uyandırdı. 6 yaşındaki kızını yeni uyuttuktan sonra ancak 40 dakika uyuyabilmişti. Emre Yılmaz numarayı kontrol etmeden telefona cevap verdi. Anaokulundan bir acil durum veya basit bir yanlış arama bekliyordu. Ama hattın diğer ucundaki ses beklediği ses değildi. Zayıftı, titriyordu, çaresizdi. Tanımadığı bir kadın şöyle diyordu. "Lütfen Acıbadem Hastanesi'ne gel, oda 304. Aile olduğunu söyle. Başka kimse yok. Lütfen beni yalnız ölmek için bırakma." Cevap vermeden önce hat kesildi. Karanlıkta oturdu, kalbi güçlü bir şekilde atıyordu. Bu saçma aramayı görmezden gelmesi gerektiğini biliyordu. Ama o kadının sesindeki bir şey, saf korku, nihai yalnızlık, anahtarını almasına, komşuyu kızıyla kalması için aramasına ve tanımadığı birinin ölümünün onu beklediği bir hastaneye gece yarısı gitmesine neden oldu. O kararın hayatını sonsuza kadar değiştireceğini bilmiyordu. Emre Yılmaz telefon çaldığında sadece 40 dakika uyumuştu. Rüyasında kızı Elif güneşli bir parkta salıncakta gülüyordu. Geçen yaz Emirgan korusuna birlikte gittiklerinde, bir gün izin aldığında yaşadıkları nadir ve mükemmel anılardan biriydi. Elif en sevdiği mavi elbisesini, papatyalıları giyiyordu ve saçları onu daha yükseğe ittikçe rüzgarda uçuşuyordu. Kahkahası bir melodi gibiydi ve birkaç saat boyunca hayatında kırılmış olan her şey tekrar tamamlanmış gibi görünüyordu. Ama telefonun metalik, ısrarlı, acımasız sesi onu o kırılgan cennetten koparttı ve Bağcılar'daki küçük dairesinin karanlığına geri fırlattı. Yatakta döndü, vücudu hala uykudan ağırdı. Karanlıkta cihazı aradı. Parmakları gece lambasına çarptı, sonra bir bardak suya, sonunda komodinin kenarında telefonu buldu. Ekran mavi soğuk parlıyordu, çatlamış tavana garip gölgeler atıyordu. Bilinmeyen numara. Saat 02:17. Kimse bu saatte iyi haberlerle aramaz. Kimse. İçgüdüsü çağrıyı görmezden gelmesini söyledi. Ama ya anaokuluysa, ya Elif'in ateşi çıktıysa, ya tek güvenebileceği komşu olan alt kattaki Ayşe teyzenin acil bir durumu olduysa. Yorgunluk ve bir korku damlasıyla titreyen parmağıyla cevaplaya bastı. Alo? Hattın diğer ucunda sessizlik, ölü bir hattın boş sessizliği değil, ağır nefes alan, konuşmak için mücadele eden birinin varlığı. Sonra rüzgarın taşıdığı bir fısıltı gibi bir ses, kadın, zayıf, kopmak üzere olan bir iplik gibi. "Emre, lütfen, gel."
Kalbi aniden hızlandı, damarlarda adrenalin pompaladı. Sesi tanımıyordu. Genç görünüyordu ama hastaydı. Çok hastaydı. Hastanelerle ilgili filmlerde duyulan ton buydu. Nihai tükenme, çöküşten önceki son çaba. "Kimsin sen?" diye sordu. Tamamen uyanık, iskeletinin tepesine yükseldi. "Ne oldu?" "Acıbadem Hastanesi." Ses durdu, kesintiye uğramış nefes, sonra zayıfça devam etti. "Oda 304, ailem olduğunu söyle. Lütfen beni bırakma." Ses titremiş bir hıçkırıkla kesildi, sonra hat düştü. Sürekli ölü ton kulağını doldurdu. Emre karanlıkta hareketsiz oturdu. Telefon hala kulağına bastırılmış, o kadını geri getirebilecekmiş gibi o monoton uğultuyu dinledi. Beyni çılgınca işlemeye çalışıyordu. Anlamaya. Yanlış bir aramaydı. Açıkça. Muhtemelen güçlü ağrı kesiciler altında yanlış numarayı çevirmiş kafası karışık bir kadın. Belki sevdiği birini aramak istiyordu. Bir kardeş, bir arkadaş, eski bir sevgili ve son rakam yanlış basılmıştı. Bu onun sorunu değildi. Onun sorunu olamazdı. Uyumaya geri dönmeliydi. Alarm 4 saat sonra çalacaktı. Sabah 6.30'da vardiya için serviste olması gerekiyordu. Patronu Mehmet Usta geç kalmalara tolerans göstermiyordu. Ve Emre bu işi kaybetmeyi göze alamazdı. 5 gün içinde ödenmesi gereken kirayla değil. Okul için yeni ayakkabılara ihtiyacı olan Elif ile değil. Ama yapamadı, o sesi unutamadı. İçindeki korku, mutlak, çıplak yalnızlık. "Beni yalnız ölmek için bırakma." Kelimeler zihninde boş bir katedralda bir yankı gibi yankılandı. Battaniyeyi kenara fırlattı. Ayakları soğuk linolyuma değdi. Karanlıkta giyindi. Elleri otopilotta işlev gördü. Dizlerde yırtılmış kot pantolon, motor yağı lekeleriyle asla çıkaramadığı gri tişört, babasından miras kalan eski deri ceket. Ceket yıpranmıştı, fermuar sık sık takılıyordu ama motosiklette işe giderken İstanbul rüzgarı yüzünü kestiğinde onu sıcak tutan tek şeydi. İki odalı dairenin dar koridoruna çıktı. Duvarların boyanmaya ihtiyacı vardı. Bunu bir yıldır söz vermişti ama asla zaman veya para bulamamıştı. Yerde Elif'in lastik ayakkabıları kapının yanında devrilmişti. Yarın onu sabah 8'de anaokuluna götürmesi gerekiyordu. Ayşe teyze genellikle onu orada 3'te alırdı. Bitişik odada sadece solmuş kadife bir perdede ayrılmış, Elif derin uyuyordu. Emre perdeyi çekti ve içeri baktı. Kız yatakta deniz yıldızı gibi yayılmış, bir ayak kenardan sarkmış. Ayıcık adını verdiği peluş ayıyı göğsüne sıkıca tutmuştu. Nefesi sakindi, mükemmeldi. Her gece hala nefes alıp almadığını kontrol ettiğinde ona huzur veren tutarlı ritim.
6 yaş. Elif'in sadece 6 yaşı vardı ve zaten çok fazla acı görmüştü. Annesinin bir dolaptaki kıyafetlerini toplayıp arkasına bakmadan ayrıldığını görmüştü. Babasının bitkinliğe kadar çalıştığını, oynamak için çok yorgun eve geldiğini görmüştü. Ama asla sarılmak için çok yorgun değildi. Onu yalnız bırakamazdı. Gecenin ortasında değil. Üçüncü kattaki komşusu Ayşe teyzeyi aradı, beyaz saçlı ve Temmuz güneşinden daha sıcak kalpli emekli bir kadın. Ona sık sık yardım etmişti. Elif hasta olduğunda, fazla mesai yapması gerektiğinde, dünya tek bir adam için çok ağır hissettiğinde. Telefon boğuk sesin cevap vermesinden önce 4 kez çaldı. Alo, Emre, saat 2 sabah. Biliyorum Ayşe teyze, çok üzgünüm. Bir acil durumum var. Elif'le 10 dakika kalabilir misin? Belki 20. Bir yere gitmem gerekiyor. Uzun bir duraklama. Sonra rahatsızlıktan değil endişeden bir iç çekme. Ciddi bir şey mi? İyi misin? İyiyim. Karmaşık. Döndüğümde açıklarım. Hemen geliyorum. 3 dakika sonra yaşlı kadın çiçekli mavi sabahlık ve ev terlikleriyle, tokalarla düzensiz bir topuzda tutulmuş saçıyla kapıda belirdi. Yıllar tarafından oyulmuş ama her zamanki gibi nazik yuvarlak yüzü endişeyle karanlıktı. "Her şey yolunda mı Emre?" diye sordu, içeri girerek Elif'in uyuduğu odaya baktı. "Bilmiyorum," dedi Emre dürüstçe. Cüzdanını cebine koyarken elleri hafifçe titriyordu. "Ama gitmem gerek. Elif uyanırsa ve beni sorarsa. Ona işin olduğunu söylerim, merak etme, git." Emre elini çabucak sıktı, tüm hissettiği minnettarlık için çok küçük bir jest ve kapıdan çıktı. Binanın merdiveni her zamanki gibi kokuyordu. Nem, aşağıdaki konteynerlerden çöp ve 12 numaralı daireden haşlanmış lahana kokusu. Merdiven üzerindeki otomatik ışıklar gergin bir şekilde yanıp sönüyordu. Sönme tehdidinde bulunuyordu. Hızla indi. Fazla düşünmemeye, bu kararın ne kadar çılgın olduğunu fark etmemeye çalıştı. Mart ayının soğuk gecesine çıktı. İstanbul o saatte neredeyse boştu. Sokaklar yakın zamandaki yağmuru yansıtarak parlıyordu. Sokak lambalarının sarı ışıklarını yansıtıyordu. Bir gece otobüsü Bağcılar yolundan geçti, neredeyse boş, pencereleri karanlıkta süzülen güvenlik kutuları gibi parlak yığdı. Başıboş bir köpek sokaktan geçti, bir ara sokağa kaybolmadan önce sarı gözlerle Emre'ye baktı. 20 yaşındaki mavi Renault Clio'su kaldırımın kenarına park edilmişti. Karoser, kanatlarda pas vardı. Arka tarafta hiçbir zaman tamamen tamir edilmemiş bir kaza izi vardı. Ama motor çalıştı. Sık sık, şangırdayan anahtarla kapıyı açtı, soğuk koltuğa oturdu ve anahtarı kontakta döndürdü. İlk deneme bir öksürükten başka bir şey değil.
İkinci deneme, motor döndü ama tutuşmadı. "Hadi," diye fısıldadı, alnını direksiyona vurdu. "Şimdi olmaz, lütfen." Üçüncü deneme, motor öksürdü, tükürdü, sonra güçlü bir kükremeyle tutundu. "Teşekkürler," dedi boşluğa. GPS'i yoktu. Veri aboneliği olan bir telefon planı karşılayamazdı. Telefonu çıkardı ve aşağıdaki kafeden hala kayıtlı Wi-Fi'de hızla aradı. Acıbadem Hastanesi, Acıbadem Mahallesi. Rotayı ezberlediyse kapatıp hareket etti. Sıfır trafikle 28 dakika. Yolda zihni kontrolsüz bir şekilde döndü. Neden gidiyordu? Hasta bir kadın tanımıyordu. Elif dışında yakın aile yoktu. Annesi ve babası ikisi de ölmüştü. Babası Emre 19 yaşındayken akciğer kanserinden, annesi 2 yıl sonra kırık kalpten. Kardeşi yoktu, yakın kuzenleri yoktu. Tek aile karısı Deniz'di. Ama Deniz 3 yıl önce spor salonunda tanıştığı başarılı bir girişimciyle birlikte ayrılmıştı. Arkasında sadece imzalanmış boşanma evrakları, bilgisayarda anne olmak için yapılmadığını söyleyen kısa bir mektup ve bir ay boyunca annenin nerede olduğunu soran 3 yaşında bir kız bırakmıştı. Elif o zaman 3 yaşındaydı. Şimdi 6'ydı. Emre 31 yaşındaydı. Şakaklar civarında zaten gümüş teller dökülen saçlar, motor yağı ve metalden kalıcı olarak oyulmuş eller, asla tamamen yıkayamadığı kirlilikten siyah tırnaklar ve ne kadar çok çalışırsa çalışsın her zaman neredeyse boş cepler. Ama gidiyordu. Biri ona ihtiyaç duyduğu için gidiyordu. Bir hata olsa bile, deli olsa bile. Acıbadem Hastanesi dev bir yapıydı. 80'lerden kalma kısmen yenilenmiş bir kalıntı, kuleleri gece gökyüzüne karşı yükseliyordu. Çok zayıf, çok güçlü olmak için rahatsız edici, çok güçlü soluk yapay ışıklarla aydınlatılıyordu. Acil park yeri neredeyse boştu. Sadece girişte park edilmiş iki ambulans ve muhtemelen nöbetçi bir doktora ait beyaz bir araba. Sadece personel için işaretinin yanına yasa dışı park etti ve içeri koştu. Lobi kasvetliydi. Yeşilimsi linoleum zemin, sıralarda plastik sandalyeler, duvarda sessiz haberleri yayınlayan eski bir televizyon, resepsiyon, arkasında kalın gözlüklü ve terminal sıkıntı ifadeli genç bir adamın oturduğu lamine ahşaptan uzun bir masaydı. Emre yaklaştığında zar zor yukarı baktı. Ziyaret saatleri 20.00'dan sonra izin verilmiyor.
Oda 304. O, ailem. Kelimeler beceriksizce çıktı, yalancı. Ama başka ne söyleyebilirdi? Ölmekte olan bir kadından yanlış bir telefon aldım ve gelmeye karar verdim mi? Resepsiyonist ona baktı. Yıpranmış ceketini, 2 günlük sakalını, kan çanağı gözlerini fark etti ve hızlı bir sonuç çıkardı. Muhtemelen doğrudan işten gelen 3. vardiya işçisi. İsim? Emre'nin bir adı yoktu. Kadın söylememişti. Ya da söylediyse hatırlamıyordu. Doğaçlama yaptı. Yılmaz, bir duraklama. Resepsiyonist bilgisayara yazdı, bir listeyi taradı, sonra ilgisizce başını salladı. 3. kat. Solda merdivenleri çıkın, ana koridor, son oda. Teşekkür ederim. Emre masayı geçti ve merdivenlere yöneldi. Asansör eskiydi ve yavaştı. Merdivenler daha hızlıydı. Tırmandıkça kalbi giderek daha güçlü atıyordu. İkinci katta dizleri çatırdadı. Üçüncü katta nefes nefeseydi. Üçüncü kat koridoru yarı karanlıktı. Sadece her 10 metrede bir zayıf ışık havuzları atan acil ışıklarla aydınlatılmıştı.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Duvarlar köşelerde çatlamış sıva ile soluk turkuvazdı. Koku karakteristikti, güçlü dezenfektan, daha üzücü, daha ağır bir şeyle karıştı. Teslim olma, bekleme, son. Odalarda metal kapılarda numaralar vardı. 301, 302, 303, 304'ü. Kapı hafifçe açıktı, koridora akan sıcak ışık şeridi. Emre önünde durdu, İtmek için kaldırılmış eli ama hareket edemiyordu. Ne yapıyordu, ne söyleyecekti? Merhaba, seni tanımıyorum ama yanlışlıkla beni aradın ve geldim. Ama sonra sesi hatırladı. Korku, yalnızlık. Kapıyı yavaşça itti. İçeride oda küçüktü. Tek düşük lambada bir hastane yatağı, yeşil çizgiler ve nabız atan rakamlarla ritmik olarak uğuldayan tıbbi monitörler, askılardan sarkan damlalıklar, yavaşça damlayan sıvılarla dolu şeffaf tüpler. Hava sıcaktı, kapalıydı, ilaç ve ter kokusu. Ve yatakta bir kadın. Yaşlı değildi, yakından bile değildi. Neredeyse onun yaşındaydı, belki biraz daha genç, 28-29. Sarı saçları beyaz yastıkta dağınıktı, uçları terden karanlıktı. Yüzü solgundu, neredeyse şeffaftı, deri belirgin elmacık kemiklerinin üzerine gerilmişti, göz altları derin ve mordu. Bir kolu beyaz bantla damar üzerine yapıştırılmış bir IV hattına bağlıydı. Diğer kolu mavi battaniyede zayıfça uzanmıştı. Parmakları uzun ve inceydi, tırnaklarda oje yoktu. İçeri girdiğini duyduğunda göz kapakları yavaşça açıldı. Gözleri maviydi. Parlak mavi değil, solmuş mavi, uzun bir fırtınadan sonra gökyüzü gibi.
Büyük, yorgun, kurutulmamış gözyaşlarıyla dolu. "Geldin," diye fısıldadı, sesi makinelerin uğultusunun üzerinde zor duyuluyordu. Emre güçlükle yutkundu. Boğazı duygulardan boğuldu. İçeri adım attı, arkasında hafif bir tıklamayla kapıyı kapattı. "Sen kimsin?" diye nazikçe sordu yatağa yaklaşarak. "Neden beni aradın?" Zayıfça gülümsedi. Gördüğü en üzücü gülümseme, gözyaşları yavaşça şakaklardan aşağı kayarak saçta kayboldu. "Bilmiyorum," diye fısıldadı. "Başkasını aramak istedim. Geçmişten birini ama son rakamı yanlış çevirdim ve sen cevap verdiğinde sesin sıcak geldi, güvenli, birine ihtiyacım vardı, herhangi biri, bir yabancı bile." Tavana baktı, gözleri uzakta kayboldu. Herkes gitti, aile, arkadaşlar. Öldüğünü öğrendiğinde insanlar kayboluyor, korkuyorlar ya da sıkılıyorlar ya da sadece sana bakmaya dayanamıyorlar. Emre boğazının düğümlendiğini hissetti, göğsüne oturan ezici bir ağırlık. "Adın ne?" "Aylin," diye fısıldadı. Aylin Kaplan. Serbest elini hafifçe titreyerek ona doğru uzattı. Düşünmeden, tereddüt etmeden Emre öne adım attı ve onu kendi içine aldı. Soğuktu, çok soğuktu. Buz gibi. "Benim adım Emre, Emre Yılmaz." Gözlerini kapattı, zayıfça geri sıkıştı. O kadar zayıf ki basıncı zar zor hissetti. "Geldiğin için teşekkür ederim Emre. Gerekmiyordu ama teşekkürler." Yatağın yanındaki plastik sandalyeye yavaşça oturdu, eli hala onunkini tutuyordu. Ne söyleyeceğini bilmiyordu, ne yapacağını. Ama içgüdüsü ona hiçbir şey söylemesi gerekmediğini söyledi. Sadece orada olmak. Ve kaldı. İlk birkaç dakika sessizdi. Monitörler ritmik olarak vızıldadı. Dışarıda bir ambulans sirenler çığlık atarak geldi, sonra sessizlik geri döndü. "Kalman gerekmiyor," dedi sonunda Aylin gözlerini açarak. "Muhtemelen bir ailen var, çocuklar, endişeli bir eş." "Bir kızım var," diye cevap verdi Emre. "Elif 6 yaşında, komşu bir komşuyla birlikte evde uyuyor. Eşim yok, yalnızım." Aylin merakla baktı. "Yalnız mı?" "Boşanmış, 3 yıl önce. Üzgünüm." Olma. Bir duraklama. "Peki sen?" diye sordu Emre. "Aile?" Aylin acı bir şekilde güldü. "Ailenin ne anlama geldiğine bağlı. Annem babam var ya da vardı. Babam 2 yıl önce öldü. Annem yeniden evlendi ve İspanya'ya taşındı. Bir yıldır konuşmadık. Genç bir erkek kardeşim var, Can. Teşhis konduğunda beni böyle göremeyeceğini söyledi. Çok acı verici. 6 aydır görmedim." Yukarı baktı. "Arkadaşlarım da vardı, çok. Ama sağlığın gittiğinde davetiyeler durur, aramalar azalır. İnsanlar ölümün etrafında olmak istemez."
Emre içinde beklenmedik bir öfke hissetti. Bu korkunç. Hayır, insan bu. Birinin ölmesini görmek korkutucu. Onlara kendi ölümlülüklerini hatırlatıyor. Ona döndü. Ama buradasın, bir yabancı. Neden? Emre düşündü. Çünkü kimse yalnız olmamalı. İşler zor olduğunda. Aylin tekrar ağladı sessizce. İyi bir adamsın Emre. Değilim. Sadece yorgunum ve muhtemelen gelmem için aptaldım. Gözyaşları arasında güldü. Belki ama buradasın. Bir saat geçti. Emre daha fazlasını öğrendi. Aylin hemşireydi. Başka bir hastanede onkoloji bölümünde çalışmıştı. İronik olarak şimdi hasta olduğu göz önüne alındığında. Teşhis aniden gelmişti. Yumurtalık kanseri, 4. aşama, yayılmış, ameliyat edilemez. Kemoterapi işe yaramamıştı. Vücudu artık tepki vermiyordu. Daha ne kadar süren var diye sordu Emre, cevaptan korkmasına rağmen. Günler, belki şanslıysam haftalar ya da şanssız, nasıl bakarsanız bakın. Yumruklarını sıktı. Yalnız olmamalısın. Ama öyleyim. Şimdi değil. Aylin ona uzun süre baktı, gözleri yüzünü araştırdı. Neden bunu yapıyorsun gerçekten? Beni tanımıyorsun. Bir hayatın var. Sana ihtiyacı olan bir kız. Emre derin bir nefes aldı. 3 yıl önce karım ayrıldığında hayatımda ilk kez yalnızdım. Nasıl yemek pişireceğimi, saçını nasıl tarayacağımı, annesi nerede diye sorduğunda nasıl cevap vereceğimi bilmeden küçük bir çocukla yalnızdım. Ve komşum Ayşe teyze, şimdi Elif'le kalan kadın, her gece geldi. Aile olduğumuz için değil, birine ihtiyacım olduğunu gördüğü için. Aşağı baktı. Asla geri ödeyemedim. Bu yüzden belki bu başka biri için yapabileceğim bir şey. Aylin gülümsedi. Gerçekten iyi bir adamsın. Elini daha sıkı sıktı. Benimle kalır mısın biraz daha? Emre başını salladı. İstediğin kadar kalırım. Sabah 4'ünde kontrol için bir hemşire girdi. Emre'ye şüpheyle baktı. Aile mi? Evet, diye hemen yalan söyledi Aylin. Kuzenim. Hemşire monitörleri kontrol etti, damlalığı ayarladı ve başka sorular sormadan ayrıldı. Tekrar yalnız kaldıklarında Aylin Emre'ye garip bir ifadeyle baktı. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Başka kimsenin bilmediği bir şey. Gerekmez. İstiyorum. Zor bir nefes aldı. Ailem sıradan değil. Babam Mehmet Kaplan'dı. İsim tanıdık geldi. Emre hatırlamaya çalıştı. Sanayici mi? Evet. Fabrikalar, gayrimenkul, yatırımlar, öldüğünde bir servet bıraktı. 20 milyon euro. Emre göz kırptı. 20 milyon mu?
Annem yarısını aldı. Kardeşim diğer yarısını. Ben karmaşıktım. Sessiz kaldı. Babam beni asla sevmedi. Annemin affettiği ama onun kendini asla affetmediği bir ilişkinin sonucuydum. Beni yetiştirdi, bana eğitim verdi ama sevgi olmadan. Öldüğünde vasiyeti açıktı. Layık olduğumu kanıtlamadıkça hiçbir şey almayacaktım. Koşulu saçmaydı. Uygun biriyle evlenmek, çocukları olmak, aile adını ileriye taşımak. Gözyaşları. Reddettim. Onun parasını istemedim, ondan hiçbir şey istemedim. Bu yüzden hemşire olarak çalıştım, mütevazı yaşadım ve mutluydum. Ona baktı. Ama şimdi ölüyorum ve geçen hafta aile avukatları geldi ve birine miras bırakmazsam her şey devlete veya rastgele vakıflara gidiyor dedi. Her şeyi anne ve Can için imzalamamı istiyorlar. Ve sen? İstemiyorum. Beni terk ettikten sonra değil, elini sıktı. Emre, çılgınca geldiğini biliyorum ama her şeyi sana bırakmak istiyorum. Emre neredeyse sandalyesinden düştü. Ne? Hayır, yapamazsın. Yapabilirim. Burada olan tek kişi sensin. Şefkat gösteren tek kişi. Ama beni tanımıyorsun. Yeterince biliyorum. Gözlerini kapattı. Avukatıma sabah gelmesini söyledim. Her şeyi senin için imzalayacağım. Elif'e iyi bak. İyi bir hayat yaşa. İstediğim tek şey bu. Emre dünyanın ters döndüğünü hissetti. Aylin, bunu kabul edemem. İznini istemiyorum. Bu benim kararım. Gözlerini açtı. Lütfen, gitmeden önce iyi bir şey yapmama izin ver. Emre ayrılmadı, tüm gece kaldı. Sabah 6'da Elif'in durumunu kontrol etmek için Ayşe teyzeyi aradı. Her şey yolundaydı. Yakında döneceğine söz verdi. Sabah 8'de avukat geldi. Deri çantalı ve ciddi ifadeli yaşlı bir adam. Aylin kalan gücüyle belgeleri imzaladı. Her şey Emre'ye bırakıldı. Evler, banka hesapları, yatırımlar. Neden bunu yapıyorsunuz diye sordu avukat Emre'ye şüpheyle bakarak. Çünkü istiyorum diye kararlıca cevap verdi Aylin. Yasal mı? Evet ama o zaman işinizi yapın. Avukat gittikten sonra Aylin yastıklara bitkin bir şekilde çöktü. Şimdi yapıldı. Emre şoktaydı. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Elif'e iyi bakacağını söyle, mutlu olacağını söyle. Deneyeceğim, gülümsedi. Önemli olan tek şey bu. Sonraki günlerde Emre her akşam işten sonra hastaneye döndü. Elif bazen geliyordu, yanında sessizce oturuyordu, defterine çizim yapıyordu. Aylin ona tapıyordu. Bir melek gibi, derdi Elif'e bakarak. Bir akşam Elif sandalyede uyuyunca Aylin Emre'ye baktı. Benimle kalır mısın? Sonuna kadar.
Emre elini tuttu. Kalırım. Aylin 14 gün sonra öldü. Sessizce uykuda Emre elini tutarken Elif Ayşe teyzeyle evdeydi. Son nefesi hafif bir iç çekişti, sonra sessizlik. Emre ağladı. Sadece 2 hafta tanıdığı ama hayatını değiştiren bir kadın için. Cenaze küçüktü. Aylin'in annesi gelmedi, Can da gelmedi. Sadece Emre, Elif, birkaç hastane meslektaşı ve avukat. Vasiyet kamuya okunduğunda Kaplan ailesi itiraz etti. Haksız etki, manipülasyon tartışmaya çalıştılar. Ama belgeler açıktı. Aylin akıl sağlığının zirvesindeydi. Karar onunkiydi. 6 ay hukuki mücadeleden sonra her şey kesinleşti. Emre servete sahipti. Hayatını radikal olarak değiştirmedi. Çalışmaya devam etti ama daha az baskıyla. Elif'i daha iyi bir eve taşıdı. Aylin'in anısına öksüz çocuklar için bir fon başlattı. Ve her yıl ölüm yıl dönümünde Emre ve Elif mezarına çiçeklerle gider. O kimdi baba diye soruyor Elif. Şimdi ondu. Bir arkadaş diye cevap veriyor Emre. İyiliğin asla boşa gitmediğini gösteren biri. Yıllar sonra Elif 18 yaşında ve üniversiteye hazırlanırken Emre ona tüm hikayeyi anlatır. Sabah 2'deki arama hakkında, Aylin hakkında, miras hakkında. Yani sahip olduğumuz her şey ondan mı geliyor diye soruyor Elif. Evet. Neden bunu yaptı? Emre üzgün gülümser. Çünkü iyiliğe inandı ve yalnız ölmek istemedi. Elif ağlıyor. Keşke onu tanımış olsaydım. O da aynısını isterdi. Elif üniversiteye gittiği gün Emre Acıbadem Hastanesi'ne geri döner. 304 numaralı odaya gider. Şimdi başka bir hasta tarafından işgal ediliyor. Ama hatıra kalıyor. Telefonunu çıkarır. O günden son bilinmeyen numarasına bakar. Hala bunca yıl sonra kaydedilmiş ve boşluğa fısıldar. Teşekkür ederim Aylin, her şey için. Emre ve Aylin'in hikayesi parayla ilgili değil, var olmakla ilgili. Başka kimse olmadığında orada olmakla ilgili. Yabancılara duyulan şefkatin nesiller için miras haline gelmesiyle ilgili. Kaçığımız sabah 2'de bir aramayı görmezden gelirdik. Kaçı bilinmeyen bir ses için geceye yol çıkardı, Emre yaptı. Ve onun dünyası, Elif'in dünyası ve Aylin'in mirası sonsuza kadar değişti. Bazen yapabileceğimiz en önemli şey kalmaktır. Bir el tutmak, tanık olmak. Çünkü sonunda fark yaratan para değil, birisinin gitmeyi seçmemesi.